Geyik üretme istasyonumuz 1984 yılında üretime başlamış. Üretime başlama amacı biyolojik çeşitliliğimizin sürdürülebilirliğinin sağlanması, genetik kaynaklarımızın korunmasının sağlanması, doğada popülasyonu azalmış, nesli tükenmekte olan veya nesli tükenmiş olan hayvanlarımızın istasyonlarda üretilerek popülasyonu düşük alanlara sevki veya popülasyonu bitmiş alanlara sevki ve orada tekrar üremesini sağlayarak popülasyon sayısının artırılması hedeflenerek kurulmaktadır. Ülkemizde kızıl geyik, yaban keçisi, sülün, keklik, yaban koyunu ve diğer türlerle ilgili üretme istasyonlarımız bulunmaktadır. Burada üretilen hayvanlar nesli tükenmiş olanlara yeniden yerleştirme, popülasyonu azalmış alanlara yerleştirme veya popülasyonu olan alanlarda stok artırmak amacıyla alanlara nakledilmektedir. İstasyonumuzda şu an itibariyle 45 adet kızıl geyiğimiz mevcut. Bunların 4 tanesi yetişkin erkek, 21 tanesi yetişkin dişi, 3 tanesi 1 yaş üstü erkek, 5 tanesi 1 yaş üstü dişi ve yeni doğan 12 tane yavrumuz bulunmaktadır. Şu ana kadar 1984'ten günümüze kadar toplamda 87 adet kızıl geyiği tabiatta buluşturduk. Geçen yıl 2022 yılında Çorum ilimize 5 erkek 3 dişi. Bu yıl 2023 yılında da 2 erkek 2 dişi olmak üzere 12 adet kızıl geyiği Çorum ili Osmancık ilçemize yerleştirdik. Bunlardan geçen yıldan olan yerleştirilmiş hayvanların 2 tane de yavrusunu bu yıl gözlemledik. Yerleştirmelerimiz devam ediyor. Geyikle ilgili bilgi verirsek genellikle sarıçam, kayın yapraklı ağaçların birlikteliğinin oluşturmuş olduğu alanlarda olan bir hayvanımız. Tüm Karadeniz bölgesi ve Afyon'a, Eskişehir'e kadar uzanan alanlarla ilgili İç Anadolu'nun kuzey kısımlarıyla beraber Doğu Anadolu'nun kuzey kısımlarında bulunan bir hayvandır. Kızıl geyik erkekleri 90 ile 190 kilogram arasında, dişileri ise 60 ile 120 kilogram arasında. Mayıs-Haziran ayında yavruluyor. Çiftleşme ve üreme mevsimi de Ekim-Kasım aylarında devam ediyor. Dişilerin 252 gün süren bir gebelik dönemi var. Mayıs ayında genellikle bir yavru yapıyorlar. Bazen de ikiz doğumlar nadir de olsa gerçekleşiyor. 25 kilogram civarında bir yavrusu var. Yavrusunun üzerinde beyaz benekler var. 2 ay sonra bu beyaz benekler kayboluyor. Dediğim gibi 87 adet kızıl geyiği doğayla buluşturduk. Şu an itibariyle alanımızda yine 45 adet geyiğimiz var. Bu sene de bu alandan tekrar alanlara nakil yapacağız. Giresun, Gümüşhane, Samsun ve Çorum illerine genellikle bu alandan salım yaptık. Ülkemizin de şu an itibariyle 4 adet daha kızılgeyik üretme istasyonumuz bulunmaktadır.